Merhaba, benim adım Olga ve bu video yapay zeka yardımıyla oluşturuldu. UPVC pencere üretimi ve satışının rekabetçi dünyasında hızlı, verimli ve kişiselleştirilmiş hizmet sunmak çok önemlidir. Chatbotlar, pencere özellikleri, cam seçenekleri, donanım seçenekleri ve ürün maliyetleri hakkında soruları anında yanıtlayarak 7/24 müşteri hizmeti sağlar. Chatbotlar, pencere yapılarının ölçülmesi ve montajının organize edilmesinde aktif olarak yardımcı olabilir. Akıllı asistanlar, müşterileri ölçüm ziyareti için otomatik olarak kaydedebilir, ziyaret için uygun bir zaman belirleyebilir ve pencere montajı için odayı nasıl hazırlayacakları konusunda önerilerde bulunabilir. Böylece pencere satışlarında yapay zekanın tanıtılması, iş geliştirme için yeni ufuklar açacak, süreçlerin verimliliğini artıracak ve müşterilerle etkileşimi iyileştirerek piyasada rekabet avantajı sağlayacaktır. Pencere satışlarının geleceği burada, Crowdy AI ile. Hadi bugün süreçlerinizi optimize edelim ve müşteri hizmetlerinizi geliştirelim.